Herkese merhaba. Kanalımdaki ilk Huawei incelemesiyle karşınızdayım. İşin açıkçası heyecanlıyım çünkü ürün iyi, Huawei ile ilk çalışmam ve sizin karşınıza inceleme videolarıyla devam ediyorum. Biliyorsunuz eskiden başka bir yerde incelemeler gerçekleştiriyordum ancak şu anda kendi kanalımdayım. Hala abone olmayan varsa, hayırlı olsun yazmayan varsa tebriklerinizi de bekliyorum. Abone olup beğenmenizi de bekliyorum. Şimdi buradaki tablet hakkında biraz heyecanlıyım dedim. Çünkü neden? Birincisi bu tablet iş için, okul için, hayatın her alanında kullanılabilir. Her yere götürebilir. 11 inçlik bir boyutu var. Harika duruyor. Ve fiyatın çok uygun olduğunu da belirtmem gerekiyor. Açıklama kısmına koyduğum linke gidin bir bakın. Orada klavyeyi göreceksiniz. Orada kalemi göreceksiniz ve orada tableti göreceksiniz ve fiyata bakınca bazı markalarda bu klavye fiyatına falan diyeceksiniz. Çok eminim. Bundan emin olduğumu söylemem gerekiyor ama baktığınızda bu tableti aldığınızda zaten klavye ile beraber geliyor. Kalem şu anda kampanya ile beraber 1 liraya geliyor. Harika bir combo olduğunu belirtmem gerekiyor. Tabii ki kampanya ve dövize göre de çok şeyin değişeceğini belirtmek gerekiyor. Fiyat konusunda oldukça başarılı olduğumuzu söyleyeyim. Peki buradaki tableti nereye konumlandırmak gerekiyor? Bunu da söyleyeyim. Biraz daha giriş seviyesi bir tablet. Yani hem öğrenciler için hem bütçem çok yok ama her alanda kullanabileyim, hem bütçem çok yok ama Huawei ekosistemi oluşturmak istiyorum diyenler için harika bir tablet olduğunu belirtmem gerekiyor. Bir Huawei tabletiniz varsa Google uygulamalarını nasıl kullanacaksınız bundan bahsedeceğim. Ancak kullanmış olduğunuz Huawei tabletin modelinden bağımsız olarak App Gallery'nin içerisinde hem istediğiniz uygulamaları bulabilecek hem de istediğiniz şekilde Google uygulamaları kullanacaksınız. Herhangi bir Huawei tablet aldığınızda buradaki tabletin içerisinde App Gallery bulunuyor. App Gallery buradaki uygulama mağazamız ve Huawei'nin içerisindeki uygulama mağazasında bankalardan tutun da günlük hayatta kullandığınız birçok uygulama bulunuyor. Buradaki mağazanın içerisinde Google bulunmuyor. Ama ne oluyor? Bir kereliğine kuracağınız Gbox eklentisinden sonra sizler Google uygulamalarını indirebiliyorsunuz ve buradaki Google uygulamalarının içerisine Google hesabınıza giriş yapıp kullanabiliyorsunuz. Örneğin direkt olarak haritaları kullanabilir, mail atabilir ve istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yani Gbox uygulamasını indirdikten sonra herhangi bir problemin olmadığını belirtmem gerekiyor. Şunu da belirteyim. Buradaki App Gallery mağazasında neler var? En önemli detaylardan bir tanesi tabii ki bankacılık. Günümüzde kullandığınız bankacılık uygulamalarının birçoğu şu anda buradaki cihazda bulunuyor. Günümüzde kullanmış olduğunuz birçok uygulama, alışveriş uygulaması, sosyal medya uygulaması buradaki cihazda kullanabiliyorsunuz. Instagram'ı da indirebilirsiniz, Twitter'ı da indirebilirsiniz, not uygulamalarınızı da indirebilirsiniz. Banka uygulamalarını, alışveriş uygulamalarını indirebilmenin yanı sıra bu tablette çok rahat video ve YouTube izleyebilirsiniz. Gerçekten harika bir deneyim olduğunu belirtmem gerekiyor. Yani herhangi bir Huawei cihaz aldığınızda aslında aklınızdaki o Google yok ama işler düzgün gider mi sorusunun da cevabını vermiş oldum. Bir kereliğine indirmiş olduğunuz Gbox'la beraber Google uygulamalarını kullanabilir. Buradaki App Gallery'nin içerisindeki uygulamaları da çok rahat bir şekilde indirebilir ve kullanabilirsiniz. Burada Gbox konusunu kapattıktan sonra aklınızdaki soru işaretlerini erkenden gidermek istedim bu arada. Bunun sebebi de şuydu. Hani bu sorun çözülmüş gibi duruyor, onu belirtmek istedim.
Şimdi buradaki yorumları da en son yapacağım. Onu belirteyim ve tasarıma geçelim. Tablet 7.2 milim kalınlığında ki bu ince bir kalınlık, onu belirteyim. 480 gram ağırlığında 11 inçlik bir ekran var. Yani şöyle iki elimi koyduğumda ya da herhangi bir tablet cihaz koyduğunuzda çok rahat bir şekilde burada işte anlayabilirsiniz. Ya da gidip herhangi bir MediaMarkt mağazasına bakabilirsiniz. Huawei storelarına bakabilirsiniz. Orada buradaki tabletin ekranına bakabilmek mümkün. Burada ekran büyüklüğü çok önemli. Çünkü şundan dolayı buradaki işletim sisteminin içerisinde çok güzel nimetler var. Tabletin olayı zaten buradaki ekranın büyük olması ve yazılımdan en iyi şekilde faydalanabilmek. Huawei bunu HarmonyOS işletim sistemiyle beraber gerçekten başarılı bir şekilde yapıyor. Huawei'nin bu başarılı hamlelerini sizlere anlatacağım ama biraz daha tasarımdan gidelim. Tasarım her yere götürebileceğiniz gayet güzel bir şekilde sizlere ayarlanmış. Özellikle buradaki klavye kısmı çok iyi. Çünkü sizler buradaki klavyeyi kullanırken aslında bir yandan da hem ekranın büyüklüğünü kullanabiliyorsunuz, hem buradaki inceliği bir kılıfla koruyabiliyorsunuz, hem de katlayıp her yere götürebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir detay. Bunu belirteyim. Ve şunu belirteceğim sizlere. Buradaki ekran nasıl bir ekran? Onu da konuşalım. Bir kere ekran IPS LCD bir ekran. Giriş seviyesi için okey olabilecek ekran türlerinden bir tanesi. Ekran büyüklüğümüz tabii ki de 11 inç ve buradaki ekran saniyede 120 defa yenilenebiliyor. Peki bu ne manaya geliyor? Buradaki ekranın saniyede ne kadar yenilendiği çok önemli. Çünkü buradaki sayı arttıkça ekranın akıcı olması daha mümkün bir hale geliyor. Bu önemli mi? Evet, kocaman bir ekranı böyle hareket ettirirken ya da not alırken ekran size geç tepki verirse biraz daha kötü bir deneyim olabilir. Ancak Huawei giriş seviyesindeki tabletinde bu deneyimi bizlere sunabiliyor. Çözünürlük tarafına baktığımızda da burada bizlerin karşısına 2560'a 1600 piksel bir çözünürlük çıktığını belirteyim. Buradaki ekranı kullanırken mutlu olacaksınız. Şimdi işletim sisteminin içerisindeki konuları biraz ekran tarafına taşımayı planlıyorum. Ekran tarafına taşıyorum çünkü ekranın büyüklüğünü kullanabilmek çok büyük bir nimet. Sonuçta yazılımsal olarak Huawei'nin bizlere bunu sunması gerekiyordu. Sunuyor da. Şimdi zaten ben yaparken göreceksiniz. Ekranı ikiye bölebiliyorsunuz. Peki bu işlem nasıl oluyor? Sizler herhangi bir uygulamayı kullanırken sol tarafa doğru çekersiniz, hemen ikili pencere moduna geliyor. Sol tarafa seçtiğiniz uygulama direkt olarak geliyor. Ardından sağ tarafa hangi uygulamayı koyayım diye sizlere soruyor. Bu güzel. Eğer isterseniz direkt olarak uygulamayı sağa çekerseniz de bu sefer küçük bir pencere haline getiriyor ve ana uygulamanın yanı sıra sağ tarafta da küçük bir şekilde diğer uygulamayı takip edebiliyorsunuz. Bu neden önemli? Çünkü YouTube'da bir video izlerken aynı zamanda direkt olarak sağ taraftaki küçük pencereyi de takip edebilirsiniz. Hatta efsane bir şey söyleyeceğim şimdi sizlere. Sol tarafa YouTube'u koyun, sağ tarafa not uygulamalarını koyun ve aynı zamanda sağa çekip küçük pencere halinde de farklı bir uygulama kurabilirsiniz. Bu sayede aynı anda 3 uygulamayı buradaki tablette kontrol edebiliyorsunuz. Bu ne işe yarar?
Şöyle düşünün, herhangi bir iş toplantısına gittiniz, notlarınızı alıyorsunuz ama unutmamanız gereken şeyler de var. Ekranı 3'e bölerek aslında sol tarafta not alabilir, sağ tarafta da diğer detaylara bakabilirsiniz. Ya da öğrencisiniz, ders çalışıyorsunuz, YouTube'dan herhangi bir video açtınız. Sol tarafta YouTube'u kullanabilirsiniz, sağ tarafta not alabilirsiniz. Küçük pencereyi de isterseniz açar, diğer uygulamayı kontrol edersiniz. Yani burada herhangi bir sınırın olmadığını da belirteyim. Hatta size daha combo bir şey söyleyeceğim. Hazır olun. Huawei ekosistemine giriyorum hazırsanız. Huawei ekosisteminde çoklu cihaz işbirliği denen bir nimet var. Örneğin tablete basıyorum. Burada benim şu anda telefonum var. Gördüğünüz gibi telefonum tabletin ekranına geldi. Bu efsane. Telefon nerede? Koltuğun arkasında bıraktım, burada bir yerde. Ama sizler tableti kullanırken eğer buradaki özelliği aktif hale getirdiyseniz bu özelliği çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. P60 Pro'ya bağlandım. Daha iyi şeyler söyleyeyim. Super Hub denen bir özellik var. Sizler buradaki tabletin içerisindeki görselleri Super Hub'ın içerisine koyuyorsunuz. Telefona gidiyorsunuz, bakıyorsunuz görseller orada. Hemen dosyaların içerisine kaydedebiliyorsunuz. Ya da buna da gerek yok. Huawei telefondan direkt olarak sizler Huawei tablete Huawei Share ile ya da bu bahsettiğim özelliklerle beraber çok kolayca video ve fotoğraf aktarabiliyorsunuz. Bu ne işe yarar? Eğer bir içerik üreticisiyseniz buradaki telefonla çektiğiniz videoları buradaki tablete kolay bir şekilde alabilir. CapCut gibi kurgu programlarının içerisinde rahatça kurgulayabilirsiniz. Sonuçta tablette video çekmek yerine telefonla her yerde video çekebilir ve rahat bir şekilde kurgulayabilirsiniz. Bunlar efsanevi özellikler. İşlemci modelini şu anda görüyorsunuz. Buradaki işlemci bu tablet için yeterli ve şunu da belirteceğim. Tablet 128 GB'lık bir depolama alanına sahip ve aynı zamanda 6 GB'lık bir RAM'e de sahip. Bunu zaten açıklamalar kısmındaki koyduğum linke bakabilirsiniz. Performans olarak beni şu anda yarı yolda bırakmadı. Tabii ki wow bir performans yok. Yani dünyanın en hızlı tableti falan demek iddialı olur ama tabletin giriş seviyesinde bize en yüksek performansı vermesi gerektiğini unutmamanız gerekiyor. Oyunda oynayın, kurguda yapın, 3'e bölün, her şeyi yapın. Yani imkan bizlere sunuluyor. Gelelim batarya tarafına. Ya bu kadar işlem yapacağız ama beni mutlu eder mi? 7250 mAh'lik bir batarya var. Buradaki batarya hani gün içerisinde kullandıkça size yeteceğini ben düşünüyorum. Tabii ki çok agresif bir şekilde kullandığınızda sizler buradaki tableti biraz daha şarj etmeye ihtiyacı duyabilirsiniz. İyi haber, kutudan şarj aleti çıkıyor. Sadece kablo vereyim diye bir pazarlık yok. Üstünde kalemi de var, klavyesi de var. Zaten klavye bu kadar uygun fiyatlı geliyorken o kutudan adaptör çıkmak zorundaydı arkadaşlar. Klavye ile beraber gelip bir combo oluşturması çok güzel. Tabletle beraber hani iş dedim, okul dedim, görüntülü konuşmalar da gerçekleştirebiliyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Tam ortada bir burada kamera var. Burada değil, bu eğer kenarda olsaydı biraz sizi mutsuz edebilirdi. Neden? Çünkü görüntülü konuşurken o pozisyon biraz kötü. Ön taraftaki kamerayla beraber Full HD görüntülü konuşmalar gerçekleştirebiliyorsunuz. 8 megapiksel çözünürlüğünde bir kameramız var. Arka kamera 13 megapiksel çözünürlüğünde ve 4K videolar çekebiliyor. Bu da sizin aklınızda olsun. Şimdi bağlantı tarafına da geleyim. Wi-Fi 6 bulunuyor. Wi-Fi 6 modeminiz de destekliyorsa aslında dünya standartlarında iyi bir bağlantı seviyesi.
Tabletin kötü tarafları var mı? Şöyle söyleyeyim. İlk başta biraz ekran daha iyi olabilirdi diye düşündüm ama fiyata baktıktan sonra da dedim ki tamam, hani bunda çok fazla bir sıkıntı yok. Ardından bu bahsetmiş olduğum Gbox olayına geleceğim. Buradaki tabletin içerisinde YouTube olacak. Aklınızda olsun, YouTube'u sorunsuz bir şekilde kullanabildim. Premium tüm özelliklerini kullanabildim. Güncellemelerden faydalanabildim. Haritalar özelliğini kullandım. Burada direkt olarak içerisine bakabildim. Öyle bir hale gelmiş yani Gbox. O konuda da deneyimimin bunlar olduğunu söyleyeyim. Zaten tablette eğer öğrenciyseniz ya da iş için kullanıyorsanız Gmail ile not alma uygulamaları ve en önemlisi YouTube önemli. YouTube'da zaten sorun çıkartmıyor dediğim gibi. Bunlar güzel. Onun yanı sıra işte CapCut gibi, Instagram gibi, Twitter gibi uygulamaları da AppGallery'den indirebiliyorsunuz. İstediğiniz uygulamaları gerektiği zaman mağazada bulamazsanız da APK ile indiriyorsunuz. Bu konuyu da açık bir şekilde söyleyeyim. Mağazalara da gidip deneyimleyebilirsiniz. Güzel. Tablet bende kalırsa gerçekten mutlu olurum. Kullanmaya da çok net bir şekilde başladım. Yani kalemi alıyorsunuz, tık tık yapıyorsunuz, ekran hemen açılıyor. Kullanması çok rahat. Beni bu konuda mutlu etti. Açıklama kısmındaki linke bakmayı unutmayın. Benim hem iyi fikirlerim hem kötü fikirlerim bu şekildeydi. Huawei ile beraber hem ilk işbirliğimizi gerçekleştirmiş olduk hem de ilk cihazımı incelemiş oldum. Gerçekten bu beni mutlu etti. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.